Bütün ibadetlerde efendim insanın güzel huylu olması lazım. İbadetleri iptal edecek, ifsad edecek hususlar nelerdir? Ne yaparsan bu ibadet boşa gider, ne yaparsan bu ibadet bozulur, sevabı kalmaz. Efendim yeniden yapılması lazım. Baştan, sil baştan olur. Bunları öğrenmek lazım. Tabi İlmihal kitaplarında aslında İlmihal kitaplarının klasik bir yazım tarzı var. Efendim, e, o tertibe göre anlatıyorlar. Ama bence bu devirde, bu devrin insanlarına biraz başka türlü bu işin önemini anlatmak için tertiplerde falan biraz değişiklik yapmak lazım. Yani bir namaz kılıyorsun, namaz bozulabilir. Aman şunlara, şunlara, şunlara dikkat et, o zaman kıldığın namaz boşa gider, havaya gider diye efendim ilk önce onları ifade etmeli ki insan ilk önce onu bilsin. Onu bilmiyor, namaz kıldım sanıyor. Sonra orucu, biz mesela Ramazan ayı geçti, aman dedik, orucun sevabını şunlar şunlar bozar, iptal eder, ifsad eder. Aman bunlara dikkat edin, bunları işlemeyin, orucunuzu güzel tutun. Sonra akşama aç ve susuz kalmaktan başka elinize hiçbir kar geçmez diye ikaz ettik. Başında daha Ramazan gelmeden ben nerede vaaz ettiysem arkadaşlara, efendim cemaatimize bunları böyle hatırlattım. Dedim ki bak, oruç sadece sabahtan akşama kadar aç kalmak değildir. Aman şunlara şunlara dikkat edin diye sıraladım. Hac böyledir, oruç böyledir, namaz böyledir, zikir böyledir, fikir böyledir, hayır hasenat yapmak böyledir, e, zekat sadaka böyledir. Dost acı söyler, düşman güldürür derler. Efendim biz hakikatleri söyleyelim de Allah'ın divanında bizim e, yüzümüz ak olsun, alnımız açık olsun. Ya Rab, Ya Rabbi ben o kardeşlerime hatırlattım, bilgileri söyledim diyebilelim diye e, şey yapmış oluyoruz, anlatmış oluyoruz. Demek ki efendim İslam toplumunun güzel bir örneği. Yani asırlar boyu örnek bir İslam ailesi nasıl olur? Osmanlı bunu tahakkuk ettirmiş. E, dindar paşası var. Hacca gitmiş, efendim cami yaptırmış, hamam yaptırmış, kütüphane yaptırmış, münevver, dindar paşa hazretleri var. Esnaf var, halk var, efendim şeyh efendiler var, müritleri var, efendim tarikatlar var, merasimleri var, zikirleri var. Bir alem yani. Ben diyorum ki keşke o alemi şimdi kitaplardan bütün teferruatı toplayabilsek de şöyle bir bölgede efendim uygulayabilsek, bakın nasıl dünya hayran olacak. Allah Allah. Bunların evleri ne kadar güzel, kafesleri ne kadar tatlı, cumbaları ne kadar hoş, efendim sedirler ne kadar rahat, mangal ne kadar pırıl pırıl orta yerde parlıyor, giyim ne kadar rahat. Her şeyi beğenecek. Yani görseler hayran kalacaklar. Ben de temenni ediyorum yani hiç olmazsa şöyle bir göstermelik bile olsa bir yerlerde bunu uygulasak da millet anlasa diyorum. Bu hadis-i şeriflerden anlaşılıyor ki muhterem kardeşlerim, bizler Müslüman olarak Tabii ibadet edeceğiz. İbadetleri severek yapıyoruz. Namaz gözümüzün bebeği, oruç gelince ülkemizin çehresi değişiyor. Minareler efendim kandillerle donanıyor, camiler müminlerle doluyor. Efendim akşam ziyafetleri, iftarlar, hediyeler, efendim sadakayı, fıtırlar, zekatlar değişiyor toplum. Bir başka güzel hale bürünüyor. Tamam, iyi güzel e, böyle ibadetleri severek yapıyoruz. Seviyoruz ibadetleri. Orucu da seviyoruz. Zekat vermeyi de seviyoruz. Haccı da seviyoruz. Ömreyi de seviyoruz. Namazı da seviyoruz. Her şeyi seviyoruz, ibadetleri. Seviyoruz ama ibadetlerin e, yapılmasıyla, hayır hasenatın yapılmasıyla hasıl olan haseneler, iyilikler, mükafatlar elden gidebiliyor. İbadetin sevabı yok olabiliyor. Evet, ibadet bozulabiliyor. İbadet boşa gidebiliyor. Kazanılmış sevaplar da kül olabiliyor. O halde neye dikkat etmemiz lazım? İbadet etmemiz lazım ama güzel huylu olmaya da dikkat etmemiz lazım. Huyumuzun güzel olması lazım. İnsanları ekseriyetle cennete sokacak şey güzel huydur, takvadır diye Peygamber Efendimizin hadisi şerifi var. Böyle müesseseler vardı bizim toplumumuzda. Yani padişahı, bakanı, efendim şeyi, veziri, yetkiliyi efendim hatasını söyleyip yola getiren mevki, makam ve şeyler vardı, şahsiyetler vardı, müesseseler vardı. Biz bu müesseseleri ne yaptık? Bu mücevherleri ne yaptık? Darmadağın ettik, hazineyi yağmalattırdık. Bunlar güzel şeylerdi. Bunlar bizim cihanımız, cihanda yüzümüzü ak eden şeylerdi. Bugün Mevlana'ya Avrupalılar, Amerikalılar sahip çıkıyor, onlar hayran oluyor. Bizim birçoğunun onların sevgisinden sonra haberi oldu Mevlana'dan. Yoksa Mevlana'ya da gerici deyip çıkabilirlerdi. Efendim, kötü düşünebilirlerdi. Onun için bizim de ne yapıp yapıp kötü huyları atacak bir çare bulmamız lazım. İyi huyları iktisap edecek, öğrenecek bir mektep bulup oraya kendimizi kaydetmemiz lazım. Kötü huyları iyiye döndürmenin yolu, yöntemi e, tasavvufta beyan ediliyor ve tasavvuf insanları kemalat-ı insaniyeye, ahlakiyeye ulaştıran bir eğitim müessesesi.